Şimdi bakın. Bir kasabada yaşıyorsunuz ve orada haydutlar, hırsızlar cirit atıyor. Evlerinizden çıkamıyorsunuz. Sonra bir gün sert bir savcı atanıyor. Kimsenin gözünün yaşına bakmıyor ve bu kez haydutlar sokağa çıkamıyor. Sizler huzur buluyorsunuz. Şu anlattığım vaka çoğu filmlerde gördüğümüz, özlediğimiz, çok hoşumuza giden bir gelişmedir. Tabii ki hırsız değilseniz, yolsuzluk yapmıyorsanız ve rüşvet almıyorsanız. İşte sessiz sedasız İstanbul'da böyle bir durum yaşandı. İstanbul Adliyesi Başsavcısı Akın Gürlek'i artık hepiniz biliyorsunuz. Gözünü budaktan sakınmayan bir hukuk adamı, adam gibi bir adam. Göreve geldiğinden beri halkın parasını çalanları, yolsuzluk yapanları, rüşvet alıp verenleri patır patır topladı, hepsini cezaevine attı. Çok kısa sürede halkın kahramanı oldu. Ama İstanbul çok büyük ve diğer adliyelerde de dün çok önemli değişiklikler oldu. İşte Anadolu Adliyesi Başsavcılığına Fatih Dönmez getirildi. Gıyaben bildiğim bir isim. Şöyle anlatayım. Anadolu yakasının Akın Gürlek'i olur. Aldığım bilgilere göre Fatih Başsavcı az konuşan ama çok iş yapan, dünya kibarı ama işinde de bir o kadar sert bir insan. Kimsenin etkisi altına alamayacağı, baskılara boyun eğmeyecek, genç ve yürekli biri. Yani bu ne demek? Örneğin hani anlatıyorum ya Ataşehir'de olanları. Ali Mahir Başarır, eşi ve Veli Ağababa'nın nasıl bir organizasyon kurduğunu. Artık yok öyle ama. Anadolu adına yakışır bir başsavcıyla tanıştı artık. Halkın parasını çalanlar yandı. Gelelim İstanbul'un çok önemli bir diğer bölgesine, Bakırköy'e. Gelen başsavcının ismi Barış Duman. Vay anam vay. Bu ismi nereden biliyoruz? Beykoz'dan. Hani şu malum operasyonların başlangıcında Beykoz Belediyesi'ndeki en önemli delilleri, belgeleri ortaya çıkaran, adeta bombanın pimini çeken Beykoz Başsavcısı. Şimdi Bakırköy gibi çok önemli bir adliyeye atanmasına çok sevindim. Hakkında hep çok iyi şeyler duydum. Gerçekten de böyle savcılar zor yetişir. Barış Duman belli ki duman edecek Barış, Bakırköy'ün hırsızlarını. Şimdi bunlar bürokratik atamalar. Yani çok siyasileri ilgilendiren bir şey değil ama halkın hem parasının çalınmaması hem de huzuru için çok önemli. Videonun en başında anlattığım kasaba örneği gibi. Biz halk olarak çok mutluyuz tabii ki. Ama bakın anında daha hiçbir icraat yokken bile kim rahatsız olmuş? Doğru bildiniz. Özgür Özel.
Şimdi niye rahatsız oldun Özgür Bile? Ne oldu? Senin ve henüz Silivri ile tanışmayan arkadaşlarının bir sıkıntısı mı var? Böylesine güçlü başsavcıların atanmasına karşı çıkanın bence çok ciddi açıkları vardır. Ama rahatsızlığını bu kadar belli etme bari. Dokunulmazlık dokunulmazlık da bir yere kadar. Bak, sizin dışınızdaki tüm partiler el ele kol kola görüntüler verdi. Özlediğimiz görüntüler de bunlar zaten. Sen de paniğe kapılıp hepsinin genel başkanını arayıp duruyorsun. Sakin ol. Onlara laf eden yandaşlarına bile kızmayın onlara. Cumhurbaşkanıyla sadece fotoğraf çektirdiler diyorsun. Ve gelelim bir önceki haberimizle ilgili gelişmeye. Hani genç gazeteci Furkan Karabay'ın yaşadıklarını anlatmıştım ya size dün. Silivri'de Fatih Altaylı'nın tam tersi muamele gördüğünü. Hatta İmamoğlu'yla Altaylı'nın kaldığı dokuz noluya alınmadığını. Bu konuda çok detaylı bilgi vermiştim ve önceki videomu izlerseniz eşitsizliği görüp çok üzülürsünüz. Ve dün Furkan Karabay ani bir kararla beş nolu'dan alınıp dokuz nolu'da aynı İmamoğlu'nun da bulunduğu A bloktaki seksen no'ya sevk edildi. Vallahi çok sevindim. Çünkü Furkan genç bir gazeteci ve evet hata yaptı ama bence hatasını anlayacak, fark edecek ve bunları tekrarlamayacaktır. Fatih Altaylı gibi kaç yaşına gelip hala bile bile isteye kasıtlı yapmıyor yani o. Ee, Fatih Altaylı dokuz nolu'da güneş yağı sürüp güneşlenecek. Genç meslektaşı Furkan Karabay kırk elli kişi birlikte kaldığı koğuşta neler yaşayacak, neler. Haksızlıktı. Bu büyük eşitsizliği, adaletsizliği ortadan kaldıran her kimse Furkan adına çok teşekkür ediyorum ve ayrıca kendisini de tebrik ediyorum. Ne acıdır ki bu değişiklik, yani Furkan için çok iyi olan bu e, değişiklik, sevk haberini benden başkası yapmıyor, yapamıyor. Çünkü ben haberi yaparken Fatih Altaylı ile kıyasladım ve adalet istedim. Altaylı'nın korkusundan biri bile Furkan Karabay'ın kırk elli kişilik koğuşta tek kişilik banyolu, bahçeli bir odaya sevk edildiğini yazamıyor. Böyle gazetecilik mi olur? Böyle gazetecilik olmaz. Ee, sizler bir de muhalif basın diye geçiniyorsunuz. Muhalefet hükümete sürekli saldırmak değildir. Muhalif olmanın ne demek olduğunu önce bir öğrenin. Ondan sonra muhalif basının neler yapması gerektiğini önce bir öğrenin. Aslında çok önemli bir göreviniz var. Aslında e, Türkiye'nin yönetimini de etkileyebilecek çok önemli bir göreviniz var ama sizler Ekrem İmamoğlu'nun e, paralı askerleri olmaktan kendinizi alıkoyamıyorsunuz. Onun yerine keşke eleştirdiğiniz ekonomiyle ilgili, eleştirdiğiniz hangi konu varsa onlarla ilgili çözüm odaklı şeyler, haberler yapsanız. Keşke ekonomistlerle görüşseniz, sizin de bir fikriniz olsa ama siz sadece eleştirmeyi ve ay bu çok kötü, ay bu çok bilmem ne, o Ece Üner yok mu? İşte onun gibi konuşur konuşur durursunuz prompterlardan. Siz önce kendi arkadaşınıza bir sahip çıkmayı öğrenin, sonra haber yapmayı öğrenirsiniz. Sadece Furkan'ın yazdıklarını retweet etmekle, yalandan destek olduk görüntüsü vermekle olmuyor bu işler. Yazıklar olsun size. Bir daha söylüyorum, muhalif olmanın ne demek olduğunu öğrenin. Aslında görevinizin ülke için ne kadar önemli olduğunu öğrenin. Ondan sonra haber yapın. Çünkü şu an gazeteci parçası bile değilsiniz. Efendim görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yarın akşam yeniden beraberiz Allah'ın izniyle.